Evet, benim jet öğrencilerim. Bugün jet hızında piller konusunu göreceğiz. Piller aslında çok basit bir konu. Dikkat edilmesi gereken hususlar üstünde duracağız. Lütfen şu yazdıklarıma dikkatlice bakın ve beni dikkatlice dinleyin. İnşallah çok kolay bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi pilde bir anot kabımız var. Bir de katot kabımız var. Şimdi bu anot ve katotun nasıl oluştuğunu beraber öğreneceğiz. Ama ondan önce lütfen dikkat edelim. Pil iki hücreden oluşuyor. Bu hücrelerden biri anot, diğeri katot. Şimdi bize bu pil düzeneğinde, pil sisteminde öncelikle arkadaşlar elektrotlar veriliyor. Bu elektrotların siz de gördüğünüz gibi yükseltgenme potansiyelleri veriliyor. Bakın lütfen dikkat edin. Sıfırdan artı 2'ye. Sıfırdan artı 2'ye. Burada bize yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. Birisini 0,76 almış, diğerini eksi 0,34 almış. Bunlar nedir? Yükseltgenme potansiyelleri. Şimdi bu yükseltgenme potansiyellerinde bizim dikkat edeceğimiz olay şu. Dikkat. Bana verilen bu metaller, gördüğünüz gibi iki metal verilmiş, iki elektrot verilmiş. Bunların içinde yükseltgenme potansiyeli büyük olan tarafa anot diyeceğim. Yükseltgenme potansiyeli küçük olan tarafa da katot diyeceğim. Bu önemli birinci nokta. Tekrar ediyorum. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan taraf anot. Yükseltgenme potansiyeli küçük olan tarafa da ne diyeceğim? Katot diyeceğim çocuklar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Peki bunları ifade ettikten sonra pil düzenimize tekrar dikkatlice bakarsanız voltmetremiz var ve ortada da bir nedir? Köprümüz var. Biz buna tuz köprüsü diyeceğiz. Şuna arkadaşlar tuz köprüsü diyeceğiz. İkinci bölümde tuz köprüsünün ne anlama geldiğini, nasıl bir işlevi olduğunu da izah edeceğim. Şimdi bu kısım önemliydi lütfen. Bunu lütfen iyice tekrar etmenizi istiyorum. Güzelce tekrar etmenizi istiyorum o kısmı. Şimdi gelelim. Anotta yükseltgenme var. Zaten yükseltgenme potansiyeli büyük olan taraf anot değil miydi? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan taraf anotsa o zaman anotta ne olacaktır çocuklar? Direktmen yükseltgenme olacak. Bakın lütfen dikkat edin. Çinko sıfırdan çinko artı 2'ye gelmiş. 2 elektron vermiş ve yükseltgenmiş. Ki yükseltgenme potansiyeli de 0,76 olduğunu görüyorsunuz. Bu durumda benim şuradaki çinkomda bir aşınma olacak çocuklar. Yani benim çinkom burada yavaş yavaş bitiyor, tükeniyor. Burada bir zayıflama söz konusu.
Peki katotta ne var? Katotta da indirgenme olacak. Ve bakır artı 2, 2 elektron almış ve bakıra gelmiş. Dikkat edin, şu ortamda çocuklar ne var? Bakır artı 2'ler var. Bu bakır artı 2'ler ne yapıyor? Bakır artı 2'ler şu çinkonun verdiği elektronları, ki demek ki elektronlar bu taraftan bu tarafa doğru geliyor. Değil mi? Bu elektronlar bu taraftan, yani anottan katoda doğru geliyor çocuklar. Gelen bu elektronları benim bu katot, şu gördüğüm katot hücresinin içindeki bakır artı 2'ler alarak bunun etrafında ne yapıyor? Birikmeye başlıyor. Demek ki katot çubuğunun kütlesi artıyor. Anot çubuğunun kütlesi ne yapıyor? Azalıyor. Şuraya anot diyorum. Buraya da ne diyorum? Tabii ki katot diyorum. Siz de dikkat ederseniz bakır artı 2, 2 elektron almış ve bakır çubuğuna dönüşmüş veya katısına düşmüş. Buradaki yükseltgenme eksi 0,36 ama farkındaysanız burada indirgeme var. Ha, burada yükseltgenme eksiydi, tersine çeviriyorum. Burada indirgenme olduğu için artı olmuş oldu. Peki devamını getiriyorum. Şimdi bu pil olduğu için çocuklar bir tarafta yükseltgenme var, bir tarafta da ne var? İndirgenme var. O zaman toplu tepkimemizin redoks olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani buradaki toplu tepkime çinko, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlarım 2 elektron vererek artı 2'ye gelmiş. Bakır gördüğünüz gibi artı 2'den 0'a gelmiş. Yani indirgenmiş. Burada bu tepkimenin bir redoks tepkimesi olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda hem yükseltgenme hem indirgenme ile beraber çift yönlü ok da kullanılmış. Aynı zamanda bu tepkimenin denge tepkimesi olduğunu da görüyorsunuz. Ve çinko artı 2'nin bulunduğu taraf anot, bakır artı 2'nin bulunduğu tarafa da ne diyeceğiz? Katot. Zaten öyle de demiştik. Değil mi? Anot tarafı, katot tarafı demiştik. Tepkimeyi toplarsanız şuradaki verilen değerleri de toplayacağız. Ve topladığımız zaman ne çıkıyor? 1,1 volt çıkıyor çocuklar. Bu durumda epil net, lütfen dikkat edin buna, Hertz yasası da, Hertz kanunu da diyoruz aynı zamanda. S0 eksi, yani benim bulduğum bu değer eksi 0.059 ki biz bunu 0.06'da bazen alıyoruz ama ÖSYM 0.06 almıyor çocuklar. 0.059 küsuratı, oradaki küsurat değeri de var. Bunu genellikle veriliyor. O şekilde alıyor. 0.059 bölü n. Buradaki n şurada verilen ve alınan ortak elektron sayısı. Ortak elektron sayısı çocuklar. Tamam mı? Ve çarpı logaritma anotun derişimi bölü katotun derişimi. Yine bilmeniz gereken bir kısım şu anot bölü katot tarafı çocuklar. Anot bölü katot tarafı aslında denge tepkimesidir. Yani bu tepkimenin dengesi, yani KD'si, KC'si de diyebilirsiniz. Yani ne demek? Çinko artı 2'nin derişimi bölü bakır artı 2'nin derişimi. İşlem yaparsanız 1.1 volt eksi 6 bölü 2, biz 6 aldık. Çarpı logaritma 0.1 bölü 0.1. Bakın derişimleri. Tabi bunun katsayısı 1 olduğu için 0.1'in birinci kuvveti, bunun katsayısı 1 olduğu için 0.1'in birinci kuvveti olarak aldık çocuklar. Burası 1 çıkıyor. Logaritma 1 de 0 oluyor. Logaritma 1 0 ise 0'ın çarpımı 0. O halde direktmen epil net ne çıktı? 1,1 volt çıktı. Burada şunu hemen söyleyelim. Epil net sıfırdan büyük çıktığı için pilimizin çalıştığını söyleyebiliriz. Epil net sıfıra eşit veya epil net sıfırdan küçük çıksaydı çocuklar pil ne yapmazdı? Çalışmaz idi. Evet, bunu hızlı bir şekilde tekrar ediyorsunuz ve hemen ardından ikinci videomuza geçiyorsunuz.